Niye girmedin?
Hiç girmedim.
Merhabalar. Bir önceki vlogda olduğu gibi ben size yine nereden sesleniyorum biliyor musunuz? Ereğli Akçakoca yolunda. Evet, yine memleketime geldik ama bu sefer hayırlı bir iş için geldik. Nişana geldik. Yani gidiyoruz. Gelemedik henüz. Böyle size de bir selam verelim dedik. Sabah elimiz ayağımıza dolanarak <laughs> çıktı ve geç kaldığımız için böyle bir acele acele yapmayalım dedik. Şimdi saçımı yaptıracağım. Şöyle bir makyajlar, takyajlar, süslenmeler. Kuaförde de açarım zaten. Bir de far paletim kırılmıştı benim. Çok sevdiğim böyle bir palet. Şimdi gidip far paleti alacağım bir de ondan önce. Ya sizin böyle bir derdiniz de yok. Ey ikili.
Bir Arap sabunu bana yeter.
Aynen öyle.
Yine yoldayız. Olsun. Geziyoruz işte ne güzel. Daha ne olsun.
Güzel manzaralı yollardan geçerken böyle çek bence önü. Böyle arkasına şey Volkan Konak müziği falan ekle.
Hı.
Şey olsun. Hani geçiş olsun videoların, anladın mı?
Tabii ki. Tabii ki.
Bence güzel.
Kaynımdan öneriler. Niye uygulanmasın?
Ama biraz şehrin içine geldik herhalde.
Yok yok, şimdi deniz kenarına geleceğiz. Bilmeyince ne yapsın, o da haklı. Şu an Akçakoca'dayız. Bak 2-3 kilometre sonra full denizi göreceğiz.
Ha.
Ama biz bu yolun sağında olduğumuz için kamerada sürekli çıkmayabilir.
Kıyı şeridinden gideceğiz. Şimdi aşağı inerken bak göreceğiz.
Aynen görürsün. Çevireyim siz de görün.
Sena, arkadaşların geliyor şimdi.
Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Abi beceremiyor muyuz ya? Şimdi. Evet, bas, bırak. Yavaş yavaş şeker kesiliyor, onu da kesiliyor. Kesiliyor, da yeri demedi karı, yeri demedi. Kesiliyor, yeri demedi karı.
Tamam. <laughs> Vallahi ben hemen.
Öyle yani Bade.
<laughs> Tamam, bekliyorum ben.
Durum bu.
Makyajımı silmek istiyorum.
Aşkım,
Aşkım
peyniri nasıl buluyorsun? Peynir çok güzel dedin. <laughs> Ertuğ peynir harika diyordu.
ama güzel. Peynir güzel.
Aynen.
Sena peynir nereden aldın Sena?
Erzincan mandıraymış.
Dilek abla, peyniri nereden aldınız?
Evet, peynir çok güzel.
Peyniri nereden aldınız?
Direkt videoyu alıyorum ya.
Video mu?
Aynen.
O zaman bir konuşsaydık. Sen sigaranı yok et, biz konuşalım.
Evet, bence de. Gün sonu böyle bize rapor verin.
Evet, size raporum.
Ver bakalım. Sen daha güzel konuşuyorsun burada.
Ya daha demin ben konuştum, şimdi sen konuş. Evet.
Ben daha kendime gelemedim.
Gelen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Bizim için Bursa'dan, Sakarya'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan bir sürü arkadaşımız geldi. İyi ki geldiniz. Allah başımıza eksik etmesin. Dostluğumuz daim olsun.
İnşallah.
Amin.
Böyle <laughs> elimizde dua edelim. Onu da Allah kabul etsin. <laughs> Evet, iyi ki
Olur o olur.
O da güzel.
geldiniz. Sizi çok seviyoruz.
Biz seni çok
İnşallah keyifli bir gece geçirmişsinizdir ya.
çok güzeldi. Her şey çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, şimdi geceyi sonlandırdık.
Evet.
Arkada zaten görüyorsunuz. Adam öldü, çöktü. Benim de gözler kıpkırmızı oldu. Uykum geldi. Kalkalım kalkalım dedim dedim. En sonunda damat gitti. Damat gidince kalkabildik.
Baldızlık böyle bir şey.
Yani yapacak bir şey yok.
Hemen gidemez. Aynen öyle.
Neyse, şimdi yoldayız. Şirin şoför arabayı kullanıyor. <laughs> Bakalım ne olacak.
Sensin şirin şoför.
<laughs> <laughs> Neyse.
Gidiyoruz.
İyi, güzel. Tek elle kullanıyor. Bak bak bak. Önüne bak önüne.
Bir de bana laf ediyor ya. Hadi ya, gidiyorum ben.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. <laughs> Günaydın. Şimdi bugün güzel bir pazar günü. Hava çok güzel. Ve nemli bir ortamda olduğumuz için Göktuğ'yla burnumuz tıkanmadan çok güzel uyuduk.
Hemen bir cihaz alıyoruz.
Evet, yatak odasına nem şeyi alacağız. Ne denir ona?
Ya ortamı nemlendirici bir cihaz işte.
Evet, onlardan alacağız.
Buhar cihazı mı oluyor artık?
Yani çok güzel uyuduk. Çok da eğlendik dün. Zaten sabah ezanıyla <laughs> girdik eve. Ertuğ'cum en çok sen eğlendin gibi ama.
Ben çok eğlendim.
Aynen.
Düğün çok güzel. Nişan çok güzeldi. Bütün organizasyona teşekkür ederim.
<laughs> Buradan emeği geçen herkese Ertuğ da teşekkür ediyor.
Evet.
Şimdi Akçakoca'ya doğru gidiyoruz. Annem de... Anne!
Efendim?
Nasılsınız? Dur seni göremiyorum. <laughs> Yine yollarda selam verdik yani. Bizim her vlogda biz yolda olmazsak çatlıyoruz. Şu ara biraz öyle. Ama normal yani, evlilik dönemi.
Aynen.
İşte bayram vardı, seyran vardı. Kahvaltıda tekrar buluşuruz. Öpüyorum size. Size selam vereceğim derken çatalımı düşürdüm.
Ben verirken düşürmedim.
Köylerde şimdi geçim abi.
Tabii canım.
Vallahi geçti. Çalışmıyor insanlar.
Evet. İçim almıyor anne, madam almıyor.
Çatal alabilir miyim? Çatal. Düştü de.
Madam almıyor yani.
Çatal.
Madam ya.
<laughs>
O anlıyor ya. Alaplı'dan arkadaşlar vardı da nişanda.
Aynen.
Ben işte Göktuğ anlıyor mu diye böyle birkaç kişi daha sormuştu.
Canım almıyor, madam almıyor.
Ya dedim hani
Bunlar
Canım almıyor ne oğlum?
bazen dedim durup bakıyor.
Mantık yürütürsün de madam ne ya? Madam. Kadınlar da kullanıyor madam.
Çok teşekkürler. Gezelim görelim değil mi şimdi?
Aynen.
Selamlar. Şu an Akçakoca'da çarşı dediğimiz, yani böyle aslında sahil şeridi dediğimiz yerdeyiz. Buradan böyle düz devam ettiğinizde Liman Kafe diye bir yer var. Oraya doğru gidiyorsunuz, belediyeye doğru. Ben seviyorum Akçakoca'yı. Böyle İstanbul, Ankara, yani bu civarlarda rahatlıkla gelebileceğiniz bir konumda. 2-3 saate gelirsiniz her iki yerden de. Ben şiddetle tavsiye ediyorum, gelin ama bir anda yığılmayın. Tadı çıkmaz, küçücük bir yer. Ama çok güzeldir, hoştur.
Böyle öneri isterseniz burayla ilgili mekandır vesairedir söyleriz onunla yani.
Şimdi Wolf Garden'a gidiyorum.
Aynen. Şimdi oraya gidiyoruz. O da şöyle hani biz buralıyız.
Burada şey yerleri çok fazla var.
Alap'la Ereğliliyiz ama annem çok böyle Akçakoca taraflarına ben olmadığım sürece gelmiyor.
Yol olayları çok
Wolf Garden'da böyle ormanın içinde bir kafe gibi düşün.
Ya akıntı yerleri şey olmayan yerleri o.
Hatta orada konaklamalar da gerçekleşebiliyor.
Sen sınırdan
Çapa restoranda kahvaltı yaptık. Geçen sene yine aynı tarihte şey yapmışız, kahvaltı yapmışız burada.
Koca 30 yaşında adam öldü.
Şimdi annem görmediği için, Ertuğ da hiç görmediği için Wolf Garden'a gideceğiz. Orada bir kahve içeceğiz. Ondan sonra da Ereğli'ye döneceğiz. Çünkü kartımı kuaförde unutmuşum. Bu da böyle bir bilgiydi. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Evet.
Evet Göktuğ Beyciğim.
Konuşmamızı yapalım lütfen. Nereye geldik?
Şu an Wolf Garden'dayız Akçakoca'da.
Aynen. Ormanlık bir yer.
Kaynım şu an ters ters bakıyor.
Hı.
O niye bakıyor?
Bilmem.
Kaynım yukarı. Hadi.
Kaynım. Hadi bakalım.
Evet.
Buraya ilk defa geliyorum.
Beğendin mi? Evet. Geldik şimdi.
Huzur dolu bir yer işte.
Öyle mi bir yer?
Evet. Bungalovların oldu.
Gerçekten güzel değerlendirmiş.
Evet. Şimdi kahvemizi içtik gidiyoruz.
Evet. Aynen. Artık Akçakoca serüveni burada bitti.
Aynen.
Bugünlük.
Yine geliriz ya.
İnşallah seneye komple burada olacakmışız.
Kimin aklına geldi bu günler?
Değil mi?
Aynen.
Çok şükür Allah'ıma.
Şükür seansımız başlamıştı.
Yavrularıma çok şükür Allah'ıma.
Yerim seni.
<laughs> Ay ay. Yo. Kendimizi çekiyoruz kardeşim.
<laughs> Dikkat et de düşme.
Aynen. Düşmem ben de. Sen?
Ben?
Zaten sana kaydı mı bitti.
Sen de düşme.
Evet, sonunda eve geldik. Saat 12.30. Yani eve aslında geleli oldu bayağı ama anca size böyle veda edebiliyorum. Çamaşırları işte makineye at, etrafı topla, eşyaları boşalt derken anca böyle fırsat oldu. Biraz moralim bozuldu. Yolda gelirken bir yandan edit yapmaya çalıştım. Yani en azından videonun belli bir kısmını bitireyim, sonrasında daha rahat olur tamamlaması diye. Böyle çok güzel sohbetler ettiğimiz kısımlarda slow motion çekmişim ve slow motion çektiğim için tüm sohbetler yok olup gitmiş. Sadece görüntüler vardı. Onlar da zaten çok yavaş formattaydı. Onları böyle hızlandırabildim sadece ve arkasına müzik koyabildim.
Çok güzel şeyler konuşuyorduk ve en hoşuma giden kısmı Sena'nın işte Erdi ile tanışma kısmını anlatması. Çünkü ben tanıştırdım, ben vesile oldum. Bir hoşuma gitmişti bu durum. Birilerinin mutluluğunda böyle insanın payının olması gerçekten güzel bir duygu. Umarım ömür boyu çok mutlu olurlar. Videolardaki sohbetlerimiz olsaydı, o heyecanlı konuşmalarımız, ben de çok çok mutlu olacaktım. Ama olsun, vardır bir hayır diyelim. Öyle bakalım konuya. Yine de o görüntüleri koymak istedim. Çok güzel zaman geçirdik. Çok güzel böyle bir hafta sonu oldu açıkçası bizim için. Yorucuydu ama olsun. Yani keyifli olması her şeye bedeldi. Şimdi yarın iş var. Videonun sonunda da söyleyeyim. Bu hafta böyle size 5 günlük işte neler giyiyorum temasıyla bir Reels serisi çekeceğim 5 günlük. Devamını böyle bu kadar gün gün getiremeyebilirim ama bu hafta böyle bir şey denemek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım onları da beğeniyor olursunuz. Hemen şuraya hatta Instagram hesabımı bırakayım. Videomu beğendiyseniz, içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı, hatta beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destek olan herkese çok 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 teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.